ALGE tarafından işletilen Sahil Antalya Alışveriş ve Yaşam Merkezi'nde bulunan dünyaca ünlü Konyaaltı sahilinde Mavi Bayrak Yasası kapsamındaki can kurtaran hizmeti sona erdi.
Zor ve hızlı bir sezon geçirdik diyebilirim. Çok fazla yerli yabancı turist oldu. Çok fazla yüzme bilmeyen <laughs> oldu diyebilirim açıkçası. Biraz bizim için yorucuydu.
Yaz sezonu boyunca Konyaaltı sahilinde vatandaşların güvenliğini sağlayan can kurtaranlar 500'ün üzerinde vakaya müdahale etti.
Elimizdeki kaza durum raporlarına kabaca bakacak olursak 500 kişi ve üzeri bir rapor mevcut elimizde. Biz bunları tabii ki sezon sonları grafikleştirip detaylandırıyoruz. Örnek söylüyorum, kaç yaş arası nasıl boğulma vakalar olmuş, kıyıda mı olmuş, alkollü mü olmuş, işte ne bileyim gece mi girmiş, gündüz mü girmiş diye detaylandırıyoruz ki önümüzdeki senelerde bunun için önlemler alalım.
Konyaaltı varyantından Boğaçayı'na kadar toplam 7,5 kilometre uzunluğundaki alanda 50 kişilik ekiple hizmet veren can kurtaranlar çocuk kaybolma vakalarında da etkin rol oynadı.
Yani ortalama 300'ün üstünde bir sayımız var. Günde abartısı söylüyorum, en az bir 10 çocuk vakamız oluyor. Kaybolma vakamız. Biz buluyoruz veya bize iletişime geçiyorlar, bizimle iletişime geçiyorlar. WhatsApp üzerinden işte fotoğrafını gönderiyoruz, telsizle anons geçiyoruz, tarif ediyoruz. O şekilde bir yardımcımız oluyor.
Sahil şeridinde yaşanan sorunlardaysa akla ilk gelen onlar oldu.
Hırsızlık vakaları oluyor. Bize bunlarla geliyorlar. Çünkü sahilde baktığınız zaman tek üniformalı yetkili misafirlerimiz bizi görüyorlar. Biz de elimizden geldiği kadar can kurtarma kısmı hariç bizim görev tanımımızda bu var ama görev tanımımızda olmayan şeylere de gerek kolluk güçleriyle gerek ilk yardım işte 112'lerle sağlık ekipleriyle anlaşmalı bir şekilde beraber bir şekilde yardımda bulunuyoruz.
Müdahalelerse genellikle turist ağırlıklıydı.
Tatil deyince biraz işler turiste kayıyor tatil olarak. O yüzden bizim için turist sayısı biraz daha fazla oldu diyebilirim.
2023 yılı Nisan ayında can kurtaranlar yeniden görev başında olacak.